Amerika'da nereye giderseniz gidin, liselerin kendine ait futbol sahası vardır. Bu noktada manzara, kimlik konusunu nasıl düşündüğümüzle ne açıdan ilgilidir? Ergen oğlanların karmaşık varlıklar olduğunu düşünüyorum. Birçok düzeyde. Kaçı futbolcu olmak istedi? Babası lisede futbolcu olduğu için kaçı futbolcu oldu? Çok ilginç bir konu çünkü birçok insana göre ben kimliğimi erkeksi olarak konumlandırdığım için futbol oynamıştım ya da futbolculardan biri gibi olmak istemiştim. Ama öyle değildi. Lisede futbolcu olmak gibi bir niyetim yoktu. <laughs> Hem de hiç. Fotoğraflar maç öncesinde ya da sonrasında değil, idmandan sonra çekildi. Benim için idman sonrası çok önemli çünkü sörfçüleri çektiğimde sörften sonrasıydı. İşin fiziksel boyutunu, teri, bitkin düşmüş bedeni görmek istemiştim. Burada ise çocukları idman üniformalarıyla görmek istedim. Çünkü maç öncesi veya sonrasında 50 yaşında bir kadının gelip onları fotoğraflaması çok da olası bir durum değildi. İdmanda ise kolayca fotoğraf çekebildim. Kullandığım kamera sebebiyle spor fotoğrafçıları bana epey güldü. Çünkü Hasselblad H2 makinamla 45 dereceden fazla bir açıyla durumum stüdyo fotoğrafçılığına daha uygundu. Neden bu fotoğraf makinesini kullanıyorsun demişlerdi. Kısa lensime baktılar. Onlarınsa çok uzun lensleri vardı çünkü aksiyon anlarını yakalıyorlardı. Ben kısa lensli, çok pahalı makinalı biriydim. Ama bence bir koreografi de yakaladım. Benim için çok ilginçti. Neredeyse sokak fotoğrafları çekmişim gibi oldu. 70'lerin başındaki sokak fotoğrafçılığını düşünün. Bu tür fotoğraflarda birden başka şeyleri yansıtan bir dizi hareket görünür. Arada kalan bu anlara bakmak benim için bir mekana girmek gibiydi. Topu yakalama, atma veya bir yere üşüşme sahnelerine bakmaktan çok daha ilginçti. Biz bir savaş ülkesiyiz. Futbolla ilgili tüm bu işler pek çok genç erkeğin üniversite ya da spor bursu almayla askere gitme arasında kaldığı bir dönemde beni etkiledi. Bu durumu çok ciddiye aldım. Bu çocukların askere gittiğini, hatta savaşa katılıp öldüğünü düşünmek benim için epey duygusal anlardı. Boğazımı düğümlendiren bir durum. Çok derinden etkilenmiştim.